Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün harika ev yapımı yufkalarla pratik baklava nasıl yapılır onun tarifini paylaşacağım. Oldukça basit ve pratik bu tarifi muhakkak sizler de deneyin derim. Bir önceki videomda ev yapımı yufka nasıl açılır püf noktalarıyla aşama aşama anlattım. Dilerseniz o videomu da aşağıdaki açıklamalar kısmında linkini tıklayarak ulaşabilirsiniz. O yufkalardan harika bir baklava tatlısı yaptım. Muhakkak sizler de deneyin derim. Tatlının ilk önce şerbetini hazırlıyoruz. Şekerimi, suyumu ve bir dilim limonumu tencereme alarak ocağıma alıyorum. Şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Daha sonra kaynamaya bırakıyorum. Tamamen kaynadıktan sonra ise 20 dakika daha kaynatarak hafif bir tık koyu olacak şekilde şerbetimizi kaynatıyoruz. Ve soğumaya bırakıyoruz. Yufkalarımı buzluktan çıkardım güzelce. Kabımın içerisine dizmeye başlıyorum. 15 kat olarak yapacağım. 5 katımı direkt bu şekilde dikkatli bir şekilde diziyorum. Yufkalarımdan da gördüğünüz gibi incecik, harika, yumuşacık yufkalar yaptım. Muhakkak bir önceki videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde toplam 5 kat çıkıyorum. 5. katımı çıktıktan sonra yaklaşık 200 gram kadar ceviz içi kullandım. 100 gramını bu katta her yerine gelecek şekilde döküyorum. Tekrar bir 5 kat daha çıkıyorum. Kalan ceviz içimi de tekrar her yerine gelecek şekilde döküyorum. Ve tekrar 5 katımı daha çıkıyorum.
Katlarımı tamamen çıktıktan sonra güzelce bıçak yardımıyla kenarından ayarlayabilirsiniz. Ben daha düzgün dursun diye kenarlarından kesiyorum ve kestiğim kısımları içine koyuyorum, alt kısmına. Bıçağın tersiyle kenarlarını düzeltiyorum ve havuç dilim demeyeyim de kek dilimi tarzında kalın olacak şekilde dilimliyorum. Tamamen isteğe bağlı, dilediğiniz gibi de dilimleyebilirsiniz. Üzeri için ise yağımı ve sıvı yağımı alıyorum. Erittim tamamen. Döktüm ama video aşamasında çektiğimi zannettim ama çekmemişim. Tamamen her yerine gelecek şekilde erittiğim yağımı döküyorum ve önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yaklaşık 35-40 dakika kadar kızartıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Şekerimin, daha doğrusu şerbetimin kıvamı bir tık koyu olacaktır. Her yerine gelecek şekilde, tatlım sıcak, şerbetim soğuk olacak şekilde güzelce döküyorum ve yarım saat bu şekilde dinlendiriyorum. Daha sonra da dilediğiniz gibi isterseniz toz antep fıstığıyla da süsleyerek servis edebilirsiniz. Benim tarifim bu şekildeydi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bu videomu da sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma da abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.